Arkadaşlar bugün Stitch açılımı yapacağız. Stitch'im gelmiş. Şimdi nasıl bir Stitch olduğunu falan göstereceğim. Arkadaşlar ar- arkadan annemin sesleri falan gelebiliyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ta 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 ta. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar ben dayanamadım, sadece şurasını açtım. Hiç görmedim Labubu'yu. Tabi. Labubu değil, Stitch'im. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi ne seç söyleyeyim ne değil, ne yapacağımı şöyle bir seçenekler şöyle. Bunu istiyorum. Secret'ı istiyorum ben. Ama arkadaşlar ya bu ya da şunu istiyorum. Yani ikisi de çıkarsa kabulüm, bunlar çıkarsa şu mavi de güzel. Donat tutan elinde. Üçü de kabul. Ama şunlar kabul değil bakın. Bakın şu şu. Şu şu. Diğerleri kabul. Şöyle kabul. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Şöyle. İlk siz görün, tamam mı? Paketi yok tabi bunların. Bir dakika, gördünüz mü arkadaşlar? Düz mü tutuyorum ki? Burayı yüzü ben. Böyle böyle. Arkadaşlar istediğim çıktı. Şaka bir dur. Arkadaşlar kutusunu saklayacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu galiba yani en güzeli. Herkes bunu istiyor. Videomuz böyleydi.